Her ne kadar Bakırcılar Çarşısı dense de pek çok başka el sanatı ustasının üretim yaptığı, aynı zamanda sattığı çarşıların genel adı olmuş Hanlar bölgesindeki bu çarşı. Kemerli Kapı'dan içeri girdiğinizde parke taşlı sokakları ile ahşabın çokça kullanıldığı dükkanlarla kendinizi adeta bir başka yüzyıla gelmiş gibi hissediyorsunuz. Burada duvarların inşasında kullanılan kalker taşlara keymıh deniyor. Zamanla yıpranmış ve bakımsız kalmış çarşı. Tarihe sahip çıkma projeleri kapsamında yapılan aslına uygun restorasyonların ardından eski güzel günlerine geri dönmüş. Bakır tencereler, kepçeler, tepsiler, taslar, cezveler, yemeni denen rengarenk deri ayakkabıların arasında kendinizi adeta kaybediyorsunuz. Ha, bu arada unutmadan Kültür Yolu projesi kapsamında yer alan çarşı, Tarihi Kentler Birliği'nin yarışmasında başarı ödülüne layık görülmüş.